Bu haftada açık büfe sohbetimiz devam ediyor.
Kızlarımıza devam ediyoruz.
Şimdi ben çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi. Tatillerde maalesef ki kadınların en büyük problemi ödem ya. Evet. Dolayısıyla tabağın en büyük kısmını neyle dolduracağız? Klasik maydanozla. Bol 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 bir tabak yapın bence. Koskocaman bir tabağa maydanoz, işte nane, dereotu ne varsa hepsini ekleyin, olur mu?
Ben maydanoz tatile gelmişim.
Şimdi
Sabah maydanoz o kadar yemem, kusura bakma.
ben yiyorum vallahi.
Ha, ben yemiyorum yani, hayır yani bana öyle kimse koca tatile gelmişim de bana sabah koca tabak maydanoz yediremezsin yani.
<laughs> Vallahi bizim yaş grubu öyle bir yer ki o ödemi atsın diye.
Benim yaş grubu yemez.
Hadi aşağılara yazın bakalım bir yerlere hani. <laughs> Muhakkak yorumlarınızı alalım. Şimdi geliyorum şu tarafta. Evet, hindi jambon yiyebiliriz. Hindi jambon da en azından buradakilere oranla nispeten en sağlıklı olanı hindi jambon. Ama onun dışında salam grubundan aynı şekilde sosiste olduğu gibi uzak duralım istiyoruz. Aynı şekilde monosodyum glutamat var, işlenmiş et grubu. Bunlar tekrar söylüyorum sigara kadar sağlığa zararlı olan gıdalar. Çok yüksek yağ oranı barındırıyor ve hemen hemen içerisinde hiçbir besin değeri yok. O yüzden de bu tarafı böyle geçelim ama hindi jambon rahatlıkla alabilirsiniz. Protein oranı da aynı zamanda olduğu için yine tatilde uzun süre tok kalmanızı sağlayacaktır. Zeytinlere geleceğim. Şimdi ben açıkçası zeytin tarafında avokado mu zeytin mi? Yani iki yağ grubu var burada. Avokado eğer varsa avokadoyu almanızı zeytin oranla tercih ediyorum. En azından yüksek oranda omega 3 var. Zeytin tarafı hakikaten çok güzel ama fazlaca yediğimizde çok ciddi kalori. Ve aynı zamanda da yine tuz oranı da çok yüksek. Yine çok ödem yapıyor. Ben açıkçası 2 adet zeytine geçmeyi taraftarıyım. Seni biliyorum, beni asla <laughs> desteklemeyeceksin.
2 adet zeytin ne ya?
Patlattı böyle gözlerini bakıyor.
2 adet zeytin ne ya tatilde? 2 adet zeytin olur. Ben 2 adet zeytini başlangıçta zaten atıyorum.
Dişimin kabuğuna yetmez.
Ben hemen atıyorum zaten onu. Başlangıçta atıyorum ya. O yüzden benimkiler, benim yaş grubum yiyebilirsiniz. Ben zeytine hiç kısıtlama vermiyorum.
Ne kadar veriyorsun?
Canı istediği kadar yesin, zeytinde öyle yağ var ama çok da öyle önemsenecek derece. Çünkü iyi kalite yağ bu. Sonuçta zeytinyağı alıyor. O yüzden ben buradaki aldığım zeytin, sadece ben çok renkli zeytinleri sevmiyorum. Yani burada renkli, bazen kırmızı. Onların çok doğal boyayla mı yoksa gerçekten dışarıdan bir etki boyayla mı olduğunu bilmiyorum. O yüzden de hani doğal boya da olabilir bir pancar suyundan ama ben renkli şeyi sevmiyorum. Gıdada renk sevmiyorum ben.
Burada Ege'deyiz, Çeşme'deyiz. Yani zeytin yememek nedir? Aa, ben zeytin yerim, zeytinyağı da içerim.
Şimdi bak.
İçerim. <laughs> İçerim. Bak burada zeytinyağı görüyorum. Domatesli ben şimdi bandıra bandıra bak şimdi ekmeği alacağım bandıra bandıra oraya onu yemek istiyorum ya.
Hadi iç o zaman. İç o zaman şimdi.
Bak domatesin güzelliğine bak. Şu domatesin güzelliğine baksanız arkadaşlar.
Arkadaşlar kilo vermek istiyorsanız zeytini sınırlayın.
Çekin şuradan.
Çok abartmayın.
Aşkım tatilde kilo vermiyoruz. Kiloyu koruyoruz.
Korumayalım biz. Başka şeylerle koruyalım.
Hayır. Hayır, ben diyorum ki hastalarıma tatil yapıyorsunuz. Tatilin tadını çıkartın, gelince hallederiz. Yani ama üstüne de tabii ki kilo almasınlar. Reçeller var Gökçe'cim. Sen bu reçellerden yer misin?
Reçellere geleyim. Ondan önce gözüme aslında şöyle bir şey takıldı. Şimdi kuru domates. İçerisinde fazlaca zeytinyağı var. Zeytinyağının 1 gramı sadece 9 kalori. Şimdi benim danışanlarda gördüğüm şey genelde şu oluyor. Tabii bu tatildeyiz, o ayrı konu ama hani böyle ek bir bilgi vereyim. Bakıyoruz hakikaten ne versem uyguluyor, yapıyor, harika, müthiş ama kilo kaybı bir türlü böyle 200 gram bir hafta, 300 gram bir hafta, 400 gram bir hafta. İlk sorduğum şey ne oluyor biliyor musunuz? Kuru domatesi nasıl tüketiyorsunuz tüketenlerde? Zeytinyağının içinde mi bekliyor bunlar? Ve genelde cevap evet oluyor. Yani bu o kadar önemli bir şey ki, evet sağlıklı mı? Çok sağlıklı ama bu kadar çok zeytinyağında günlerce, haftalarca bekleyen bir domates o kadar kalorili hale geliyor ki o yüzden de bu da kilo kaybını çok etkiliyor. Buna dikkat edin. Sağlıklı besleniyoruz, niye kilo veremiyoruz dediğinizde buna düşmüş olabilirsiniz, bilginiz olsun. Hızlıca reçellere geleceğim. Tabii ki ben reçellerin hiçbirisini önermiyorum. Yani günün hiçbir grubunda tatilde önermiyorum. Hele ki sabah önerelim. Dolayısıyla hani buradan uzak.
Doğal yapılmışsa hani evde biz kendimiz yapıyoruz da yiyoruz diyorlar ya.
Kendileri yapıp yiyorlarsa, içerisine hiç şeker koymuyorlarsa olabilir ama o da yine sabah istemiyoruz. Çünkü hep söylüyoruz, sabahları yüksek oranda fruktoz almak gün içerisinde bizim kan şekerimizi çok oynatıyor ve daha fazla kalori almamıza sebebiyet veriyor.
Başımızın şeyi, belası yani bu başımızın belası yani bizim bakın bu.
Belası. <laughs>
Yani çoluk çocuk büyük ufak yani herkes yani bununla büyük bir aşk yaşıyor ama sonrasında büyük bir bedel ödeyecek herkese.
Neden aşk yaşıyorlar? Çünkü içerisinde bağımlılık yapan madde var.
Aynen.
Fruktoz şurubu. Dolayısıyla bunu zaten yiyorsak bunu biz de yiyelim. Biz de bununla aşk yaşarız 2 gün sonra.
Herkes ya ağzına zaten bir damla böyle koyduğunuz vakit onun arkasından geleceğinden.
Tabii tabii. Çünkü bu madde var içerisinde. Yani o yüzden de tabii ki çoluklarımız, çocuklarımız her doğalından tabii ki her zaman tüketebiliriz ama lütfen hazır yapım olanlara lütfen almayalım, uzak duralım onlardan.
Bir de bal var Gökçe, onu da açıklayalım.
Balımız var. Balımızı açalım. Şimdi bal tabii ki kesinlikle yani muhteşem bir zaten bizim için bir Ne derler, sağlık kaynağı. Dolayısıyla balı zaten tüketelim istiyoruz ama tekrar söylüyorum, ne olur sabahları bal tüketmeyin. Bal kaymak tüketebilirsiniz. Bak, hiçbir sakınca yok ama sabah kahvaltınızı şöyle güzelce yumurtalı, işte jambonlu, hindi jambonlu vesaire böyle bol proteinli yapın. Kahvaltınızın sonunda çok az bir lokmacık kaymağı bol, balı az olacak şekilde iliştirip tüketebilirsiniz.
Bir şey eklemek istiyorum. Şimdi dediğim gibi yani şimdi bu doğal gözüken, bakın çok güzel bir bal gözüküyor ama ballarda tehlike çok yüksek. O yüzden bal alırken mutlaka hani gerçekten içerisinde herhangi bir karışık olmamasına dikkat edin.
Burada tam 4 adet tehlike var. Bu arada bu bilinenler, bir de bilinmeyen tarafları var. Fruktoz şurubu çok yüksek oranda var. Herbisit, pestisit dediğimiz tarım ilaçları çok yüksek. Onun dışında GDO'lar var. O yüzden de biz bu grubu lütfen hayatımızdan çıkartalım. Ha, şu nedir? Bu evet, bunu tüketebiliriz. Bunda hiçbir problem yok.
O da GDO'lu olduğunu nereden bilmiyoruz?
Tamam mı? GDO'lu olabilir ama bunlara oranla, yani şu, şu ve şunlara oranla tabii ki aralarından en çok bunu tüketebiliriz.
Olabilir yani. Tabii çok daha iyi. En fazla bir de bunu kim yiyor? Çocuklar yiyor. Çocuklardan uzak tutun. Yani çocukların yiyeceği şeyler bunlar değil. Yani biz böyle bir ülkedeyiz. Bizde zaten çok şey var. Sağlıklı sebze var. Yani birçok bizim tarımımız gayet güzel ama ne olur bunu öldürmeyelim. Yani burada gerçekten hani yabancıların en kötüsünü alıp kendi hayatımız içerisinde koymayalım. Çocuklar bunları yemesin. Rica ediyoruz artık bu konuda daha hassas olabilir miyiz ebeveyn?
Bildiğin Türk kahvaltısı yapsın, öyle değil mi?
Türk kahvaltısı, doğal Türk kahvaltısı.
Yumurtası olsun, ekmeği olsun, peyniri olsun.
Bu nereden çıktı ki? Yani Amerikalı, İngiltere'nin yani olmayan şeyleri gelip hayatımız içine alıyoruz. Sokmayın böyle bir şey. Biz Türk'üz ya. Zaman.
Kirazın sapı ödemi attırıyor. Kendisi ödem yapıyor. O yüzden de sapını siz güzel güzel kaynatıp içebilirsiniz. Ama kendisini lütfen sınırlı oranda tüketelim.
Muz yiyebilir miyim? Ya da böyle bir muz. <laughs> Yani muz, bu böyle muz yiyebilir miyim? Yani bu şekildeki bir muzu. Ben bu muz çok şekerli bir muz. Muzu yiyecekseniz daha sert, daha hafiften yeşilli olması bizim için sağlıklı.
Yeşilimsi. Evet.
Hatta onu yıkayıp kabuklarını yediğiniz vakit çok daha değerli. Yani çok gerçek.
Muzun kabuklarını mı yediyorsun?
Aynen kabukla, tabii kabukla çok yüksek oranda çok değerli. Özellikle yine biz gibi menopoz olan.
Kabuklu yeniliyor mu? Hiç denemedim.
Evet, yeniyor.
Tamam, ben de bir bakayım, ben bilmiyorum.
Kesip dilim dilim yeniyor. Yani kabuklu, yeşil kabuklu muzu denemenizi öneririm.
Peki Uraz'a verebilir miyim oğluma?
Verebilirsin tabii, ne sakıncası var?
Kabuğuyla.
Hiçbir sakıncası yok ki, sadece boğazına takılabilir yani. O olabilir.
Peki tamam, hadi bakalım, ben de ilginç bir bilgi öğrendim şu an annemden.
Verebilirsin yani. Evet.
Okey.
Evet.
Evet, o zaman sonuna geldik.
Evet, sonuna geldik. Evet, şöyle kapatalım o zaman.
Gördüğünüz gibi çok fazla parametre var burada ama seçim size ait, biz sizi bilgilendirdik. Güzel güzel bunlardan seçerseniz eğer hem tatilinizin keyfini çıkartırsınız ama aynı zamanda güzel besin değerleri alırsınız ve kilo almazsınız. Kilo verebilir misiniz sanmıyorum ama almayın yeter bize.
Beni dinlerseniz kilo verirsiniz. Bak beni dinleyin. Beni dinlerseniz kilo verirsiniz. Annemi dinlerseniz aynı kiloda kalır dönersiniz.
Ama amaç zaten yani amaç tamam, okeyiz.
Seçim size. İkisi de güzel bir opsiyon anne. Değil mi? Tamam, süper.